Herkese merhaba. Hayır oğlum, bırak onu. Bırak onu. Bırak onu aşkım. Ufuk lütfen. Bırak onu. Enes.
Şey atsana onu.
Enes bırak aşkım onu. Herkese selamun aleyküm diyorum. Burada çiçeklik. Oğlum Ufuk.
Enes bırakır mısın?
Alüminyum mu Ufuk? Alüminyum muydu? Şurada çiçekliklerim var bakın. Çiçek ekeceğim. Nanelerim. Kahvaltımızı yaptık. Çok güzel kokuyor. Bunları toplamak lazım valla. Ay çok güzel kokuyor. Şöyle. Ufuk ne yapıyorsun?
He? Hurdalara getiriyorum.
Hurdaları biliyorsunuz biz karton, plastik ve hurda da topladığımız için böyle hurdaları
Çünkü bizde kırk çeşit mal var.
evin önünde. He? kırk çeşit mal. Hurdaları ayırıyor. Vereceğiz bunları. Böyle işte. Geçimimizi bu şekilde sağlıyoruz. Burada da şöyle bir şey yaptık. Herhangi bir kedi gelir diye içine. Bakalım. Burada yatsın diye. Ufuk şu anda ayırıyor. Enes sen gel bu tarafa. Enes gel annem. Gel annem. Senin bu halin ne Enes? Böyle şuraya kutu kolaları koyuyoruz. Ondan sonra işte tenekeler ayrı oluyor. Alüminyumlar ayrı oluyor. Bunlar alüminyum. Şunlar kırılıyor. Eldiven giyip kırabilirim mesela. Şu yaylarımız, onlar ayrı verilecek. Böyle hurda falan çok düştü ama yapacak bir şey yok. Böyle. Buraya ne koymuş? Buraya da tenekeleri falan ayırmış.
Burada gönderir mi sonra bakarız buna.
Tamam.
Şeyi gönderir.
Arabam dolu. Götürüp şimdi fabrikaya vereceğim. Biliyorsunuz benim haftada iki gün pazarım var. Dün toplamıştım. Bu şekil. Şunları çok güzel çiçekler ekeceğim inşallah. Bunlar sökülecek. Seni bir vefalı. Şunları sökersem güzel olur. Güneşten görünmüyor değil mi fazla? Kusura bakmayın. Ben de seni bir vefalı. Dün bana pazardan, e, köylü pazarından sağ olsun bir abimiz bana şey koymuş. Şuradan alıp oturuyoruz. Neydi onun adı ya? Şey, aa, Pazı koymuş, dereotu koymuş. Dereotundan bohça yapacağım. Beraber yaparız. Ondan sonra şey koymuş. Roka koymuş. Maydanoz koymuş. Sağ olsun. Şu neden burada onu söyleyeyim. Bunun içinden işte biliyorsunuz tohum yapacağız. Salata tohumları. Şuraları hep sökeceğim. Böyle. Şunları temizlenecek bu şekil. Burada da petler var. Bunlar da ayrı veriliyor toplanılıp. Benim işim bu. Bakın hala biberler var üzerinde. İnanın ki biberler var. Şöyle gösterebilirim size. Bakın. Biberleri görüyor musunuz? Hala biber dolu. Enes'im oğlum şu yeleği bir düzelt. Bu nasıl bir uşak ya Rabbim. İşte bizim ev halleri. Bunda mangal yapıyoruz biz. Ama buraya koyduk köşeye. Böyle. Dediğim gibi burası benim annemlerin evi. Şunlardan bakalım ne yapacağım. Bunları da bu şekilde aldım ben. Bir şeyler yaparız. Şurada güvercinleri var. Taklacı güvercinler. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Paçaları var bakın. Ne yapıyorsun sen? He? Böyle. Şu sular e, güvercinleri kardeşim özel sular yapıyor. Böyle sarımsaklı falan, limonlu bir şeyler. Bu da benim canım arabam. Bu da benim canım oğlum. Enes, yakışıklım. Hava çok güzel bu arada. Böyle. Biraz bakın Ufuk devam ediyor yapmaya. Evin hallerimiz. İşte yine pazara gideceğim. Pazarı toplayacağım akşamleyin. Bir günde iki video çektim. Şöyle. Maydanoz toplayalım mı? Maydanozu aslında şey yapmak lazımmış. Kırpmak lazımmış ki tekrar çıksın diye. Şöyle biraz alalım. Birazdan yemek. Ay canım irmik helvası istiyor. Gidip yapsam mı iki dakikaya? Ya benim saat üçe geliyor herhalde. Daha mal götürüp vermem lazım yani. Karton plastik deniyor ona. Kusura bakmayın. Hani seni bir vefalı. Enes. Çok güzel maydanozlarım bu arada. Kendi yerim değil. Kendi yerim olsa çok daha güzel bahçeler yaparım gerçekten. İnşallah bir gün olur.
Bu kadar yapabiliyorum. Harika bir bahçe yaparım.
Anne maydanozun bir sürü var.
Harika şeyler ama yapamıyorum.
Anne bir sürü maydanozum var.
Evet aşkım. Şuradan toplar mısın bana? İçine ot gelmeden ama aşkısı. Şöyle biraz alıyorum. Şuradan annem bak.
Maydanoz mu?
Hangisi? Bak bana bak. Bana bak bak.
Hani mi?
Bak şu. Şurası var ya annem bak. Bak şurası. Ver. Heh. Aferin oğluma.
Bunlar maydanoz mu?
Öyle değil ama. Öyle değil aşkım. Öyle değil. Bak şimdi. Oğlum öyle değil aşkım. Neden öyle yapıyorsun? Bir tanem öyle değil. Nerede?
Böyle mi?
Annem bak. Bak bana bak bana. Bak şöyle geliyorsun. Şuradan bak. Anladın mı? Şöyle. Düşün. Tamam bu yeter aşkım. Bunları da vereceğiz şimdi. Taksitlerimiz falan var. Taksit derken yani taksitlerimiz ne? Enes'e bisiklet aldık. Servis var. Elektrik su var. Öyle. Ben boşuna e, masraf yapmam yani. Ufuk. Şana çiçek.
Çıkma.
Ben çiçek aldım. Şana çiçek aldım. Bunları bize inşaattan verenler de var. Sonra böyle işte topluyoruz da. Ee, çalışmanın ayıbı yok, çalışmamanın ayıbı var. Biliyorsunuz her şey şartlar, her şey zorlaştı artık. Kimsenin de kimseye e, artık şeyi yok değil mi Ufuk? Allah da kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Kimseden de istemiyoruz gerçi de. Kimseden kimseye fayda yok daha doğrusu. O öyle yani. Çalışsın herkes. Bak ben kırk üç yaşındayım, çalışıyorum. Sabahtan kalkıyorum, çocuklarımı okula gönderiyorum, yemeklerini yapıyorum öğlene kadar. Çocukluk, ondan sonra derslerini yaptırıyorum Enes'in, işime gidiyorum. Haftada iki günde pazarım var. Cumartesi pazar. Onun geri kalan günlerinde gidiyorum. İşte karton olan yerlerden veya topluyorum. Böyle yani. Bu şekilde.
Hepsi ayrıştırılıyor. Bunlar e, mesela alüminyum var içinde, bakır var, demir var. Değil mi Ufuk? Başka ne var Ufuk?
He?
Başka ne var?
Sarı, bakır, krom, sert, sökülecek.
Sarı, bakır, krom. Öyle düşünün. Bu demir kapıyı Ufuk'la biz yaptık. Aldık. Ee, bu neydi? Bu hani böyle pencere şey camlara demirler yapılır ya, korkuluklar. Ondan almıştık, yaptık. Kendi yerim olduğunda bunu ben götürüp kendime takacağım. Öyle yaptım buraya. Hani koyacak bir yer yok diye. Öyle o zaman kendime bu çardağımı da götüreceğim. Şöyle bir yer bulabilsem kendime, küçük de olsa masamı da götüreceğim. İnşallah. Ben kendi yaptığım şeylere çok değer veririm. Bunu biz dört tane tenekeyle üzerine kondurduk. Baza demirleri ve laminatlarla yaptık. Bakın çok güzel çardak oldu. Yapmak istedikten sonra her şey çok güzel olur. Şöyle baza demirlerini yine çekyat demirlerini böyle koydum. Buradan üzümler sarkılıyor, çiçekler. Yani yaptım mı inşallah kendim yapacağım. Şu anda burada hurda seçiliyor diye böyle. Burası temiz normalde. Bakın evimizin önleri temizdir. Evim de temizdir. Evimizin önü de temizdir. Çünkü biz her akşam saat on ikiye bire kadar buraları süpürüp siliyoruz ve devamlı da zaten evin önünde çok tutmuyoruz. Götürüp veriyoruz. Bakın burada kimler var, kimler var. Sarı kızım, sarı kızım, benim kara kızım. Gel bak bak, zaten bak bak yumurtluyor. Ufuk çok düzensizsin Ufuk. Ha, o tahta kasayı da getir canım. Çok düzensizsin. Çok çok. Ufuk.
Niye kaçtın bunlardan yine?
Bakın. Ufuk o civcivleri niye dışarı çıkarmıyorsun?
Onlara çıkacak şimdi.
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi sen o tel orada açık ya canım benim. Sansarla gelincik yemez mi onu?
Neresi?
Bakar mısın, görüyor musun? Sen resmen kapıyı açmışsın hırsız gelsin diye. Bakar mısın, tele bak, çıkart onları da. Çıkart, aç. Ufuk o ne?
Hangisi?
Aç aç. Her yeri açık ki onun. Onun yanından gelincik değil sarsar. Geçen gelmiş kaç tane civcivimi şeyimi yemiş ya. Ufuk horoz var mı? Dur bekle ben bir şey ettireyim. Size civcivlerimi göstereceğim şimdi. Ondan önce kivileri göstereceğim de. Bakın bir sürü kivi var. Dur şuradan çekeyim ya. Ay ay ay. Yeleğim yırtılıyordu. Güzel yeleğim. Nedi kızım? Nedi kızım? Nedi kızlarım kızlarım? Hani benim kızlarım? Ufuk bu kadar leğenin burada ne işi var canım? Bakın kivileri göstereyim size. Bakın kiviler. Evet. Geçen gün de bir büyük leğen topladık. Yine var. Bu, bu sefer bu vermemiş hurma. Niye vermemiş? Geçen sene çok geçen sene çok vermişti bu. Bakın maşallah hay maşallah nazar değmez inşallah. Ay maşallah maşallah. Dolu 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 arkadaşlar maşallah deyin ne olursunuz. Öyle. Bu taraflarda da var da ben olan yerlere, elim yetişen yerlere gittim. Şu bidonlardan işe yaramayanları at. Şunu dolduruyoruz. Ördek içine giriyor. Mahvediyor. Ufuk burada bir tane su var bu arada. Çok tavukları yakından çekmiyorum. Ufuk aç, Ufuk o nasıl güzel centilmen ol biraz Ufuk.
Centilmeni var oralar.
Göstersene, yakından göstereyim ben onu. Gel kızım bir yakından göstersene onu.
Bu doğuştan felçli.
Bizim zaten evimizde ya felçli var ya şeyli var. Bakın annem Efo dayı bak.
Kötü bu.
Çiçeğim. Çiçeğim. Heh, bırak. Civcivler nerede?
İkisi geçti buraya.
Onun rengi niye öyle Ufuk?
Ha? O tüy değiştirdi de ondan sonra bilmem rahatsızlaşmış o ya.
Bu ne cinste ne değişik bir şey olmuş. Ne oldu bak bak. Aldın mı?
Hmm, tamam.
Bitti mi?
Küçük aldı.
Ufuk bir şey söyleyeceğim.
Şunları göstermiyor.
Şunları şey yap. Onlara şey yap diyorum.
Altlarına. Sen bugün boştaysan altlarına yapsana ki.
Boşta değiliz. Biz şimdi gidiyoruz.
Hmm.
Yapacağız. Buralar temizlenecek. Yani temizlenecek derken şunlar kalkacak.
Davrandım. Bunu
Bu da bizim cin horozumuz. Bakar mısınız? Yem, yemi yok mu bunun? Getir önüne yem koy. Kalksana, paçaları var bunun. Böyle işte yerde yatıyor.
Maşallah maşallah. Bakar mısınız? Ufuk şunun şu tarafını çevir. Bu şey Allah'ım evet.
Siyah beyaz.
Yumurta yapsa.
Herkesi.
Kanatlarını kesiyoruz biz. Uçmasın diye.
Bak.
Uçuyorlar çünkü. Kivilerin tepesine çıkıyorlar. Tamam. Tamam. Çok şeyden kesme. Canım acıttınız ya. Heh.
Yok hayır, ucunu kesirim.
Tamam. Öteki tarafı.
Ötekini getirin.
Şöyle hafif uçlarından alıyoruz. Şurada bir tane var. Cadı bak yeter. Şu anda burada hiç horoz yok. Kızım maşallah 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 kızım. Kızım. Lütfen bir maşallahınızı alayım. İşte böyle fazla çekmek istemiyorum ama çekmek de istiyorum da çünkü benim ayrıyetten hayatım bu yani. Böyle işte. Bugün de böyle geçti günümüz. Şimdi ben artık götürüp arabadakilerini vereceğim. Ondan sonra akşam pazarı toplayacağım.
Biraz üçkağıtçıya benzer. Ver.
Getir. Ne oldu kış? Sen kiviye uçarsan biz de böyle keseriz işte. Eve bir sen köyde bırak bırak.
Biraz oldu ya.
Tavuk oluyor Ufuk bak grup dedi. Bunlar zaten altı ayda yumurta yapmaya başlıyorlar. Şu yeşil ve mavi yumurta yapıyor. Onu söyleyeyim şu. Yani burada yeşil ve mavi yumurta yapanlar var. Hele şurada bir tavuğum var. Size göstersem. Şekli çok değişik. Böyle bir şey yok. Bakar mısınız? Maşallah. Şurada siyah kara kızım var. Görünmüyor. Evet. Bakar mısınız? Aha böyle bir araya geldiler. İçeride de var benim.
Yani. Bunu bu taraf kesmiyor.
Ya normal makas var ya. Niye makasla kesmiyor?
Nurten'in çiftliği. Hı hı. İşte şu. Çok değişik.
Tamam ver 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 bana ver tamam. Benim için yolu biliyor.
Yaklaşsana. Bunlar da kişniş. Kişniş otu. Maydanozumu aldım yemeğime koymak için. Bugün evin önlerindeydi işimiz. İşte hurdalarımızı falan e, ayırdık. Bunlar şimdi verilecek böyle işte. Şimdi ben gidiyorum e, fabrikaya işte karton ve plastiklerimizi vereceğiz. Ondan sonra da e, akşamleyin pazarım var. Bugün de böyle oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Belki yüzümden gözümden bellidir. Herhalde tansiyon falan var bende, bilmiyorum tam. Yorgunum da. Bu şekilde e, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşlarına basmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.